Tabii bakın incir çekirdeği yağı, hani söylediği incir çekirdeğini doldurmuyor derler ya, halk arasında böyle bir şey vardır.
Evet.
Demansa karşı ve Alzheimer'e karşı bulunmaz koruyucu ve önleyici bir nimettir incir çekirdeği yağı.
Yağı.
Evet, fazla almıyorsunuz bunu.
Nasıl tüketelim? Evet.
Sabah akşam e, bir çay kaşığı dolusu veya günde bir defa bir tatlı kaşığı alabilirsiniz.
Tüketebiliriz.
Tabii demansa, Alzheimer'e karşı bu müthiş bir önleyici gücü var.
Aç karnına olması önemli mi hocam?
Ee, yok, yemekten sonra da e, yemek arasında da alabilirsiniz.
Yoksa da olabilir. Hı hı.
Çünkü içerisinde bazı yağ asitleri var. İşte onlar tau proteinine karşı, işte e, sekretaz enzimini aktive edici, doğru sekretazı.
Hı hı.
Çünkü ona göre amiloidi kesecek, parçalayacak ki beyinde şey kalmasın, protein birikimi olmasın.
Hmm. Olmasın.
Yanlış doğrarsa, yanlış keserse orada kalıyor mübarek. Onun için doğrusunu e, bilmekte fayda var, söyleyelim.
Fayda var. Teşekkür ediyoruz.
Her şeyi her yerde kullanamazsınız.